AstroPure Kristal Enerji Terapisi ile neler mümkün? Kuvars kristalinin foton enerjisini ve ses frekansını aldığı bu enerjisel arınma sayesinde çakra hizalanması, enerji güçlenmesi, bedensel iyileşmesine destek sağlayan bir uygulamadır. Aura onarımı ve genişlemesini sağlayarak frekans yükselir. Biofoton hücre yenileme özelliği sayesinde periyodik alınan seanslarla vücuttaki kronik rahatsızlıkların şifalanmasına ve ortadan kalkmasına yüksek ölçekli katkı sağlar. Yenilenme sağlar. Astropure kristallerin özgün enerjilerini kullanarak beden, zihin ve ruh üçgeninin uyum içinde bir araya getirir. Renkleri, biçimleri, yapıları ve titreşimleri ile her bir kristal belirli bir çakraya veya duygusal duruma karşılık gelerek içsel bir denge oluşturur. Bu terapi frekansını yükseltirken pozitif yaşamın kapılarını aralar. Bu terapiyle ruhunda ve bedeninde biriktirdiğin negatif duygu ve düşüncelerin oluşturduğu yüklerden özgürleşmek mümkün. Yaşamında, ruhunda ve bedeninde pozitif yönde dönüşümü görmek isteyeceğin bir deneyim.